Kaz da kocaman olmuş ha.
Oldu ya.
Maşallah. Bir şuna bak, bir ona bak.
Ne kadar aralarında. Nereden baksan bir ay var mı?
Fazla. Edi ile büdü gibi kalmışlar. Kızlar gel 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 gel. Değerli dostlar, selamünaleyküm. Hepinize merhaba. Bugün sizlere dayanamadım, bir video çekeyim istedim arkadaşlar. Ee, şöyle bir galiba üç dört gün oldu. Biraz kendimizi toparladık. Ee, yorumları da bu zaman zarfı içerisinde okuma fırsatım oldu. Ee, çok sağ olsun destek veren dostlarımız da oldu. Ama desteklemeyen, kötü yorum yapan dostlarımız da oldu. Sorun değil arkadaşlar. Bizler elimizden geldiğince sizleri sıkmadan videolar çekmek için mücadele ediyoruz. Hatta bir tane yorum beni çok üzdü. Arkadaş yazmış, Mıhtar elindeki bütün anaçları sattın, tavukları sattın, tavşanları sattın, onu bunu sattın. O yüzden video çekecek bir şey bulamadın falan diye yorum yazmış. Arkadaşlar hayvanları tekrar anlatıyorum. Boşuna satmadım. Yan tarafa dükkan yapıyorum. O sebepten dolayı elimdeki anaçları satmam gerekiyordu. Satmadığım halde onlar ayağımın altına dolaşacaklardı ve benim için sıkıntı teşkil edecekti. O sebepten dolayı elimde bulunan bütün anaçları satmak zorunda kaldım.
Tabii bir de ikinci planımız vardı. Farklı ırk ve farklı renklerde Brahma üretimi yapacağım diyordum. Kaç senedir bu kelimeyi sizlere ben kullanıyorum. Ee, o sebepten dolayı nasip bu seneymiş. Bu sene elimizde farklı renkler ve farklı ırklar var biliyorsunuz. O sebepten dolayı böyle bir açıklama gereğinde bulundum sizlere. Her sabah günde bir, bir de akşamüstü yemleme yapıyorum bu hayvanlara. Bunlar artık büyüdü. Ayaklarına bilezik takmadım henüz ama e, yakın zamanda bunları da ayağına bileziği takıp aşağı bölmeye indireceğim. Gördüğünüz gibi artık korkmuyorlar. Yavaş yavaş renklendiler. E, içinde Blue Colombian'ımız, e, Light Brahma, Shamo ve Sultanımız var bu grupta. Bir alt bölmede ise zaten ki izleyicilerimiz biliyor. Yine oradan da bir görüntü alalım. Artık bunlar büyüdü. Bildiğiniz koca <clears throat> tavuk ve horoz oldu diyebilirim. Bakın alana sığmıyorlar artık. Bunların hepsini aşağıya indirme vaktim geldi. Ee, üç dört gün içinde bunları yeni yerlerine alacağım arkadaşlar. Çünkü kafesin yüksekliği elli santim falan. Şu an için yavrular elli santimi aştılar. Bayağı da güzel oldular. Bakın tavuklar falan artık yavaş yavaş desenlerini bile e, belirtmeye başladı. Horozlar renklenmeye başladı. Gold Brahmalar, bakın burada da bir tanesi var. Zaten Light Brahmalar gün geçtikçe güzelleşmeye devam ediyorlar. Bunları da yakın zamanda inşallah ki arkadaşlar aşağı bölmeye alacağız. Çok fazla tutmadan tavşanlara bir bakmam lazım. Onlara ben en son sizlerle beraber baktım. Yemini suyunu verdim ve çekildim arkadaşlar. Burası kalsın, düşmez herhalde. Şöyle gidelim. Tavşan yavrularına bakalım. Hava iki üç gündür bayağı soğuk gidiyordu. Güvercinimiz bu arada yatıyor. Hala yumurta yapmadı arkadaşlar. Ama bana göre yer hazırlığı yapıyor. Eli kulağında. Yumurtlayacak. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Güzel. <clears throat> Şimdi tavşanlara tavşanlara. Önce şu turuncuyu merak ettim. Ona bir bakmak istiyorum. Hem de sizlerle beraber bakalım. Gel. Gel bakalım. Nasıl oldunuz? Hiç ölüm kalım var mı yok mu bilmiyorum.
Hop adamım benim be. Burada ne var? Evet. Gözleri galiba arkadaşlar açılmaya başlamışlar. Evet. O önünde çapaklar oluyor. Ee, atmak üzere. Eli kulağında çok da güzel bir grimiz var. Çinçila rengi diye geçiyor. Bir tane turuncumuz var. Bir tane de kahverengimiz var. Ee, baksana. Alo. Açmadın mı daha gözlerini sen? Gel. Gel bakayım bir. Allah'ım ya Rabbim ya. Hele bir şu güzelliğe baksana. Turuncu göz bebeğimiz her zaman. Maşallah. Bunlar böyle asıl diğer renkleri nasıl oldu arkadaşlar? Onları merak ediyorum. Bakacağım. Şöyle. Anne de tabii meraklı. Dur. Koyalım. Bıraktım. Al bakalım. Hı. Acıktın mı? Tamam. Bunlar da artık dediğimiz gibi büyüdü. Ama tabii bunlar aşağıya ilk etapta götüremiyoruz arkadaşlar. Bir müddet daha burada yaşayacaklar. Şunu da bir alalım bakalım. Dur kızım iki dakika. Geleceğiz hemen. Şöyle bir. Burada ne renkler varmış. Allah, bunlar gözlerini açmışlar. Alem nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Maşallah. Bunlar gözlerini açmış. Bu açılmadı mı daha? Bu da açmak üzere. Dur. Gel. Maşallah, subhanallah. <clears throat> Burada da arkadaşlar iki tane grimiz var. Aa, bu açmış. Bak. Bu gözlerini açmış bu. Maşallah. Aslan aslan. Bu biraz daha koyumsu bir griliği var. Ama güzel. Hepsinin sağlık durumları güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. on numara beş yıldız. Rabbim nazardan saklasın bir maşallahınızı. Alırız arkadaşlar. Bak. Tüy yumakları ya. Oo. Ponçik. Ponçik. Ne oldu? Lan Allah seni kahretmesin, aklımı aldın. <laughs> Düşüyorlardı. Neyse tamam, çok tedirgin etmeden bunu da anne zaten bizi bekliyor kapıda. Suyun içinden geçmişsin gene. Ha, al. Aman bunu da böyle bırakalım. Anne yavruya bakmaya devam etsin. Tamam mı? Güzel.
Şimdi diğer şu yavrulara da bir bakalım. Onların yemi bitmiş mi? Aynen, onların yemi de bitmiş, suyu da bitmiş. Ee, iki tane çekiliş de vermiş olduğumuzu gönderdik arkadaşlar. Burada sadece dur, heyecan yapma. Yemin nerede senin? Ha, burada. Nedense yemi ıslatıyorlar. Onu çözemedim. Bugün biraz az vereceğim ya. Al. Dayanamadım gene. Al. Tamam. Burada zaten arkadaşlar iki tane gri. Bak turuncumuz. Bir de siyah yavrumuz var. Bunlar artık bayağı büyüdüler. Ee, şu turuncuyla kahverengiyle eşleştirip altından ne renkler geleceğini göreceğiz arkadaşlar. Umarım çok tatlı renkler alabiliriz. Bunların tabi suları da bitmiş. Ee, yavaş yavaş bir su takviyesi yapacağız inşallah. Bak. Dediğim gibi yemi ıslatıyorlar. Akşamleyin bak bu kadar yemi çöpe attım mesela, öyle söyleyeyim. Demek ki yemi biraz az vermek lazım ki hayvanlar ortalığı tozu dumana katmasın. İnelim bir de biraz da hayvanlardan görüntü alalım. Aşağıda kazlar, avustraloplar falan bahçedeydi. Biraz da onları çekelim bakalım. Evet. Avustralopları bahçeye salmış birader. Ne oldu çocuklar? Günaydın. Ne oldu? Siz çok kıskançsınız ama ya. Oo, buz. Maşallah kızıma benim. O nasıl bir harekettir öyle ya? Ay kız. Ha? Ah. Bunları ben günlük salıyorum artık, alıştılar. İlla her gün salınmak istiyor. Bakalım burada neler var. Çık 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 çık. Hadi dışarı. Hadi bakayım. Şşt. Çık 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 çık. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun oğlum? Oo, adamım benim. Sen bak ya, bak ya. Keratalar sizi. Çok güzel oldular ama maşallah. Bak bunlarda küpe var, iki tane oğlan. Allah'ım seni ben yerim. Çok güzel. Aslan parçaları.
Boynuz, bunlarda boynuz yok. Ama bunlarda boynuz var. Zaten arkadaşlar bu grubu komple mecburen <clears throat> sahiplendireceğim. Satmam gerekiyor. Sebebi de gördüğünüz gibi tavuk baktığım yer komple keçilere ayırdığım bölme gibi oldu. Tavukları bu sebepten dolayı aşağıya indiremiyorum. Ee, satmam lazım. Satayım. Ondan sonra buraya komple betonumuzu açacağız. Tadilat başladığı zaman videonun başında söylediğim gibi dükkan yapacağımız alan burası. Ee, buraya dükkanı yaparken hem şu yürüme yollarına beton atacağım. Hem kümesin içine komple beton atacağım. Çünkü burası artık ee, şu an için kullanılamaz bir hal aldı. Komple atacağız ama şu fareleri ne yapacağız bilmiyorum. Fareler buraya tünel kazdılar. Kazlar aşırı büyüdü. Bak. Yani bir tanesi bildiğin kocaman kaz olmuş. Ne kadar hızlı gelişti anlatamam. Yani bunun yavruluğundan beri takip edenler bilir arkadaşlar. Aşırı derecede hızlı renk aldı. Maşallah var. Avustraloplar da gerçekten ee, güzel kalitede gidiyorlar. Abimin bakımları güzel ama burayı salmış da gitmiş. Devamlı hayvanlar böyle geziyor mu bilmiyorum. Herhalde geziyorlar. Neyse, sizlere bugün de böyle video çekmiş olayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Çıkarken bir like atmayı unutmayın, iyi mi? Selametle.